Burak Yılmaz istifa etmiş. Kayserispor'daki görevini bırakarak takımdan ayrılmış. Böylelikle de e, topu sana vereyim. Bekleniyordu sanki biraz.
Evet, maalesef e, Burak Yılmaz bu akşama kadar, bence bu akşamın ilk elli altı dakikasında çok iyi şeyler yapmaya gayret etti. Ama bu üç sıfırdan sonra herhalde kent içinde de e, oluşan bu taarruzu
Şöyle bir açıklama gelmiş abi. Transfer cezasından dolayı görevi bırakmıyorum. Kayserispor'a bir kan değişikliği gerekli olduğu için bu kararı aldım.
Burak Hoca'nın Cem abiyle de birlikte olduğumuz bir sohbetimizde şunu dediğini çok iyi biliyorum. Sezon başında, daha başlamamış sezon. Hiçbir oyuncumun gitmesini istemiyorum ancak o şartta kalırım demiş idi. Herhalde o şartlar yerine getirildi ama e, bu Trabzon maçı çok büyük tahribat yarattı. Yani Trabzon maçının tahribatından zaten Göztepe maçında çıkamadıkları belliydi. Bugün de Murat'la biraz o konuda farklı düşünüyoruz. elli altı dakikanın bence iyi oynayanı gole kadar Kayserispor idi. Ha diyeceksin ki ne oynadı, tıpkı Cem abinin sözünü ettiği gibi ne oynadı? Beşiktaş'a karşı iyi oynadı. Kendi çapının üzerinde oynamaya gayret etti. Ama işte Burak'la Baran Ali'nin ortak hatasından gelen golden sonra maç zaten çözüldü gitti. Ee, Burak Yılmaz, Arda Turan, Selçuk İnan, Emre Belözoğlu bu jenerasyon Türk futboluna çok hizmet edeceklerdir. Bunlar başlarına gelecektir. Ee, bırakmasına üzüldüm ama şu kadarını söyleyeyim. Ee, çalışkanlığıyla önümüzdeki dönemlerde inşallah çok güzel bir performansı imza atacaktır. Ha yine program öncesi, daha doğrusu maç öncesi sevgili Murat'la konuşuyorduk. Ortaya koyduğu performansta da on sekiz maçta
yirmi, yirmi ikinci maç galiba
üç galibiyet.
yirmi ikinci maçta üç galibiyet var.
bu. Bu bugünkü yirmi ikinci maç.
Yani e, matematik diyorsan it's the football, that's the football.
üç galibiyet.
yirmi iki maç üç galibiyet.
Ya ki Kayserispor'un da genel lig ortalamasına göre çok kötü bir kadrosu var diyemeyiz. Tamam, transfer kapalıydı ama.
Şimdi bak maçın sonunda Ciro Immobile dedi ki yani biraz enerjileri düşünce biz de alanlar bulduk dedi. Yani bir güç, hani oyun, oyun e, rasyoneli, oyun aklı, işte taktik, strateji falan demedi.
Evet.
Tamamen fiziksel bir şeyden söz etti. Rakip güçten düşünce biz de alanlar bulduk. Yani şeyin e, Kasımpaşa maçında e, maçın sonunda Mertens oyuna girince biz defansif <laughs> anlamda daha iyi olduk demesi gibi. Şimdi bir yandan bir maç önce benzeri sıkıntıyı yaşadı Kayseri. Yani maç iki sıfırdan getirdi, enerji tükenmeye başlayınca maç iki ikiye döndü Trabzon'da da.
iki iki.
Yani çok bildik bir enerji sorunu var. Bizde şöyle anlatılıyor ya, bunlar çok yetenekli oyuncular, yetenekli oyuncular bir araya gelince iyi bir takım olur varsayımıyla hareket ediyoruz ama ya güç olmayınca oyuncu bir işe yaramıyor ki yani.
Evet.
Gücü yok çünkü yani belli şeyde dakikadan sonra şeye reaksiyon gösteremiyor.
Yaramıyor.
Yani pasa reaksiyon gösteremiyor, koşana reaksiyon gösteremiyor. E, takım, rakip takım organizasyonunun ikililerine, üçlerine reaksiyon gösteremeyince oyundan düşüyorsun ve bu aslında kolay halledilebilir bir şey olsa gerek. Güç, takıma güç yüklemek, güç biriktirmek, bütün oyunu baştan sona kendi planıyla, enerji planıyla oynamak.
Az önce Ahmet şeyi söyledi ya sana. E, Bu hafta bayağı da geri dönüşler oldu falan. Baktım ligdeki maçlarda toplam sekiz takım üç ve daha fazla gol atmış.
Ve üstü.
Yani öbür taraf yorulmuş, öbür taraf çözülmüş yani.
Ya bir taraf atabiliyor, diğer taraf atamamış.
Onu anlarım ben. Gol atan çok marifetli değil.
üç birden dört üç, üç sıfırdan
İki tane var galiba bu hafta.
Ya bak bunu
üç üç.
Evet.
İtalya için söylemem, İspanya için söylemem. Hani orada gol atanı yazarım ama.
Konya biraz sıkıştırsa Konya'da üç birden üç üç Konya.
Konya bile üç üçü bulacaktı. Aslında senin dediğin gol bizi yanıltıyor'u çok güzel
Tabii yani gol
Gol atıyor mu
anlatıyor bu iş.
yanıltıyor güç.
yeniliyor mu bu arada?
Ya güç, gücün kaybı.
Gol atılıyor mu yeniliyor mu?
Ya işte diyorum, diyorum ya.
<laughs> Visca'nın golü.
Ciro Immobile gol attı. Visca gol attı yani. Ya bu, bu goller atılan goller mi, yenilen goller mi karar veremiyor ki insan.
Murat Şen, sen
Bomboş kaleye goller atıyor.
Murat sen, sen kaleci olarak ne diyorsun?
nasıl, yani atılan gol mü yenilen gol mü daha çok? Nasıl?
Ya şurada Cem abiye katılıyorum. Tabii ki yani bir takım psikolojik olarak veya oyundan düştüğünde öbür takımın yetenekli oyuncuları daha çok devreye giriyor. Bugün de bunu yaşadık işte, yani elli beşinci dakikaya kadar zorlandı dememizin sebebi aslında yani mesela bugünkü maçı izlediğinizde Kayseri yener diyebilir miyiz? Yani en fazla Beşiktaş gol atmazsa sıfır sıfır biter maç.
Yani yok.
Doğru mu abi?
Tabii tabii canım.
Şimdi burada psikolojik olarak da oyuncu olarak da golden sonra takım çok aşağı düştü. E, burada Immobile'nin dediği gibi bu sefer bu taraftaki kaliteli oyuncular devreye girdi. Oyunun skorunu belirledi. Ama gene oyun olarak bir farklılık var mıydı? Çok oluşmadı bugün.
Yani Beşiktaş açısından da oluşmadı. Onlar da sonuçta hakeme bağlıyor olmaları maçı aslında oyuna, <laughs> oyuna duydukları güven hiç hakemi konuşturmaz.
Oluşmadı işte, onu diyorum.
Yani o penaltımız verilmedi, burada bu oldu, ona rağmen bundan ötürü filan diyoruz. Çünkü gözle görülür bir oyun kaybı var ülkede. Ya birçok takımda. Yani düşün şimdi Galatasaray.
yedinci haftada mı?
Tabii ya bu işte.
Ya bu arada bir ara bir milli aradan sonra bir yükselir gibi oldu.
Ya en, şimdi belli ki diyecekler ki sonu.
Yani iyi, biraz daha iyi maçlar izledik. Biraz daha oynama niyetiyle oynayan takımlar gördük gene.
Ya şimdi Samsun Göztepe maçı oynama niyetli bir oyun bu.
İki takım.
Bunu anlarım yani. Yani onun kaybı evet olur. Oynama niyeti olunca top ayağından açılır, ikiliyi kaybedersin, bir şey olur.
Öne geçersin.
Ama genel olarak savunmacı takımların bu kadar rahat gol yiyor olmaları. Yani şimdi Galatasaray maçında düşünelim yani. Osimhen aldı, döndü, vurdu, gol oldu. Icardi aldı, döndü, vurdu, gol oldu.
Hem de taştan direkt
Taçtan aldı.
Taçtan.
geldi.
Ya saçma şimdi hani aldın sırtın dönük döndüm vurdum golü.
Taçtan aldı.
Ya bunlar sanki oyuncuların saha içerisinde çözüm üretebilecekleri şeyler gibi de duruyor. Bir kere olduysa bir daha olur. Kimdi bilmiyorum. Herbert Marcuse'ydi herhalde. İki Dünya Savaşı'nı Almanlar çıkardı. Üçüncüyü onların çıkaramayacağını kimse iddia edemez <laughs> diyordu yani. O gerçi olmayacak gibi görünüyor ama yani ayrı şeyler oluyor.
Şu an biraz da oradan kaydı.
Bak sahada da Mesela Immobile'nin bu kadar boş kalmasını ben yani Immobile'nin attığı gole yazmam ve bu burada dururken hala Beşiktaş'ın penaltı tartışması, hakem tartışması yapıyor
Abi ondan önce evet.
Abi bugün hakemi biraz konuşalım.
olması.
İkinci gol de öyleydi.
Ya hakem konuşun, rahat rahat konuşabilirsiniz yani.
Bugün atılan atılan ilk iki gol de hata abi. İkinci gol de stoperin hatasından oldu.
Bu arada orada da şu, evet.
Şişme bir top. Önce müdahale edebilecekken işte orada Immobile'yi kaçırdı, penaltı yaptırdı.
Hep hatalar, evet.
E bu da işte nereye gidiyor? Yani sonuçta teknik direktörün istifasına götürüyor işi.
Yani sonuç sonuç finali o oluyor.
Yani ona da bağlanır. Yani çalışma metodları, metot yani oradaki takımın e, bu işlere sevk edilmesinin becerilememesi diye de yapılır ama yani genel olarak ülkenin oyunu çok düşük maalesef yani.
Bu arada
Bireysel performanslar da düşük.
Maalesef.
Hüseyin Yücel e, ne durumda, açıklamalar yapacaktı.
Çok.
Evet, o da gelmek üzere.
Geliyor galiba Hüseyin Bey.
E, o açıklamaları da canlı vereceğiz. Tabii e, şunu da söylemek istiyorum. Kayserispor'un ilk golünden sonra, tabii bu kötü niyetli olmamıştır ama sürekli Baran Ali gösterildi. Sürekli Baran Ali gösterildi. on dokuz yaşında, hata da onun değil.
Hata. Kalecinin canım baştan aşağı.
Kalecinin hatası yani. Burada ya çocuk sürekli gösterildi, sürekli gösterildi. Ya bizim futbola bakış açımız her tarafta değişmesi gerekiyor. Onu da söylemek gerekiyor. Baran Ali üzerinden okunacak bir gol değildi o.
O tamamen Bilal'in
Golün. Evet,
İşte hata,
üzerine.
evet.
hatayı yapan son adam olduğu için onu gösteriyorlar.
Ya Murat,
Ya tam hayır bir gösterilsin de evet yani çocuğu böyle sürekli.
Doğru değil. Bence de doğru değil.
ya şeyi bir bize anlatsana. Sizin zamanınızda galiba yoktu. Bu savunmadan oyun başlatma işi, kalecinin ayağı meselesi. Yani sana milyar defa sorulmuştu da sizin zamanınızda yoktu galiba, değil mi? Yani ne kadar vardı?
Abi yoktu diye bir şey yok. Bu bir tercih yani. Bazıları tercih ediyor.
Ama iki bekin kenara açılıp
Şimdi Beşiktaş da mesela geriden oyun kuruyor mu?
geriden başka, kaleci başka.
Ya kaleciyi kullan Beşiktaş da kaleciyi kullanıyor ama uzunla kullanıyor.
Uzun kullanıyor. Mert başarılı.
Uzun kullanıyor. O riski almıyor. Şimdi bu antrenörden antrenör, ya bana sorsan ben o kadar geriden oyun kurarken pası tercih etmem. Niye? Kalenize çok fazla yakın yerde hata yaparsanız golle sonuçlanır.